İyi güzel bir şey yaparlarsa, yaparlarsa eğer. Ama sözler lafta kalıyor hep.
İyi, fena değil.
Çorum Belediyesi tarafından yapılacak Saat Kulesi Meydan Projesi için ihalelerin yakın zamanda gerçekleştirileceği açıklanmıştı. Belediye Başkanı Halil İbrahim Aşgın, Halk Bankası Genel Müdürü Osman Arslan ile görüşerek proje için Halk Bankası Çarşı Şubesi'nin yıkımı için anlaşmaya vardı. Buna göre tarihi yapıların görünümünü kapatan Ziraat Bankası, Halk Bankası, ticari ve özel mülkiyetten oluşan yapılar yıkılacak, Ulu Cami, Güpür Hamamı, Dikiciler Arastası, Saat Kulesi, Veli Paşa Hanı gibi tarihi yapılar ortaya çıkarılacak. Meydanda büyük değişiklik sağlayacak projeye ilişkin halkın görüşünü aldık.
Çorum Belediyesi'nin üzerinde çalışmış olduğu Saat Kulesi Meydan Projesi'ni düşüncelerini almak üzere Çorum halkına sorduk.
Güzel bir proje. Gerçekten.
İyi olur yani. Bence iyi olur. Şey, şeyde de internette gördüm. Bankayla dün e, belediye başkanı görüşmüş herhalde. Bankanın devrini almışlar. İyi bir şey olacağını düşünüyorum yani.
Bu proje hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi iyi bir şey oluyor. Güzel yani.
Vallahi mükemmel olur. Çok güzel olur. Bu şekilde çalışmalar daha güzel olur. Halka açık olan yerler daha mükemmel olur. İş yerleri açılması daha güzel olur.
Proje hakkında güzel de dünyanın en dar sokağı eğer dokunulmazlarsa proje güzel. Eğer oraya ellerlerse proje bitmiş sayılır.
Çok güzel olur. Çorumuz daha güzelleşir. Daha iyi olur. Orası çok kalabalık oluyor. Otobüsler dönemiyor oralarda. Çok da kaza oluyor. Onun için çok iyi olur yani.
Şimdi e, Çorum gitgide genişliyor, büyüyor, nüfusu kalabalıklaşıyor. Tabii ki bunların olması gerekiyor. Yani bunları yaparken de ileriye dönük on yıl, yirmi yıl ileriye dönük olarak yapılması icap ettiği için yapılması gerekiyor. Bunun hakkında etrafı genişletirsen, yani bu proje kendiliğinden oluşur. Hiç kimse de zarar görmez. Bu otobüs durakları da burada kalmış olur. Şehir merkezinde. Sen şehir merkezinden otobüs duraklarını başka yere çekersen bu iş olmaz. Bir belediye olarak gerçekten de yani belediyenin böyle yapmasını ben tercih ederim. Etrafı genişlet, etrafı genişlet, genişlet. Kaldırma durakları. Bir de bu arasında herkes diyor ki tarihi şey, tarihi şeyler bilmem şöyledir, böyledir. Arkadaşım, yapılan işin kötüsü olmaz. Her zaman iyi işler kalıcıdır, bakidir. Genişlet, yık her tarafı, yık güzelleştir, şunu yap, bunu yap. Daha eski ahşaplarla oturuyor. Her taraf güzelleşti. Bizim bu Çorum'un çöplük olan kısmı bir doğru düzgün gelişmedi. Neden gelişmiyor ben de anlamıyorum.
Çok güzel olur.
Ha. Güzel olur tabii yani şehrin gelişmesi bakımından, güzelleşmesi bakımından çok güzel olur. Yani uygun bir şey. Ben bu partiye oy vermiyorum ama yapılan hizmeti de takdir ederiz.
Niye vermiyorsun lan? Veriyor işte.
Bu proje hakkındaki düşüncelerinizi alacağım.
Bu hakkımızda düşünceler çok iyi bir şey yapılırsa, güzel olursa böyle iyi olur. İsterik böyle olduğunu.
İyi güzel bir şey yaparlarsa, yani yaparlarsa eğer. Ama sözler lafta kalıyor hep. Yapılan icraat yok. Vay bu milletin haline.